Oraya kadar gitmene gerek yok ben.
Gitmeyeceğim buradan diyorum.
Ha. Evet evet orası.
Orası değil mi?
Evet, Sığ Liman orası.
İşte şuradan gidiyorlar, karşıdan. Oradan gidiyorlar.
He, te oradan oraya yürüyorlar mı?
Evet, bak yürüyorlar.
Ha. Evet, karayoluna gelenler Cennet Koyu'na, Sığ Limanı'nın orada arabalarını park edip şöyle şuradan yürüye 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 böyle geliyorlarmış. Ben yürüyemem, gençler yürür. Yani az yolda değil, bayağı da uzun.
Evet, bayağı var mesafe.
Keçi yolu gibi, evet. Bir sırtlık olsa mükemmel. Başka hiçbir eksiği yok.
Evet ya. Buradan deniz.
On numara, her şey güzel. Aha, o siyah bot gene oraya gitti hızla.
Oraya mı gidiyor?
Evet, şu tarafa. Şu şeye doğru, Selimiye'ye doğru. Hızla gitti. Bak şu tekneyi görüyor musun küçük kenarda?
Minnacık, evet.
Herhalde benim istediğim öyle bir şey.
Evet.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay la. Şu karşıda da çok tekneler var. Orası neresi?
İşte orası dediğim yer. Ee, ufaktan kamp olarak kullanılıyor.
Ha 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 ha. Şurası cennet koyuydu. Oradaydık.
Burası Cennet Koy.
Evet, az önce oradaydık. Şimdi şu burundan açık denize çıkacağız. Hani çok açık olmasa da açık. <laughs>